Has bahçenin gülleri ötüyor bülbülleri. Has bahçenin gülleri ötüyor bülbülleri. Hakka giden yolları sen göster bize ya Rab. Hakka giden yolları sen göster bize ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Doğru yolu bulmayı, iman ile ölmeyi. Doğru yolu bulmayı, iman ile ölmeyi, Resul'e ümmet olmayı bize nasip eyle ya Rab. Resul'e ümmet olmayı bize nasip eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Yataklara düşünce, can gırtlağa çıkınca, yataklara düşünce, can gırtlağa çıkınca, Azrail gelince o an yardım eyle ya Rab. Azrail gelince o an yardım eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab.
Kabire vardığımda melekler sorduğunda, kabire vardığımda melekler sorduğunda, kıyamet koptuğunda bize yardım eyle ya Rab. Kıyamet koptuğunda bize yardım eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Aman ya Rab, Hak ya Rab, senin lütfun çok ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab. Yarın mahşer gününde bize yardım eyle ya Rab.